Videoların tamamını izlemiyorsunuz, taktiği anlamıyorsunuz. Ondan sonra videoların altına yazıyorsunuz. Yalan, yok taktik, kötü falan, işte kötü kelimeler kullanıp. Arkadaşlar Galatasaray kariyerimi namağlup bitirdim. Bütün maçlarımı tek tek bölüm bölüm videolu olarak, kanıt olarak önünüzde kırk beş bölümü kırk iki bölümünü Galatasaray kariyeri oynadım. Bütün kariyeri, bütün sezonları namağlup bitirdim her kulvarda. O verdiğim taktiğin altına bile yalan bu taktik e, tutmuyor yazan vardı. Ya komik. Gerçekten komik. Ya kanıt olarak önünüze koymuşum. Benim bütün taktiklerim garantili. Ben hepsini neredeyse farklı farklı yaptığım kariyerlerde kullanıp size de kanıtlıyorum. Kariyer bölümlerini izleyerek bu taktiklerin nasıl verim verdiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar çok basit. Oyunun bir bug'ı var. Kaleciniz dahi hızlı olacak. Her oyuncu her bölge hızlı olacak. İkincisi arkadaşlar, yaptığınız dizilime uygun talimat vermeniz gerekiyor. Endeksi olacak. Hücum ağırlıklı dizdiyseniz hücum veya dengeli, savunma ağırlıklıysa kontra atak, savunma vesaire. Bu denklemi uydurmanız lazım. İkincisi maç içinde yaptığınız değişiklikler. Üçüncüsü tabii ki de oyuncu seçimleri etkiliyor. Bazen şansınıza nitelikleri falan çok iyi diye aldığınız oyuncular kötü oluyor. Oyuncular gönderip yerine başka oyuncu alınca aynı taktik başarılı oluyor. Her oyuncu tutmuyor. Bir de şöyle bir gerçek var. Her taktik her takımda tutmayabiliyor. Çünkü doğru oyuncular bulana kadar bayağı bir zaman harcamanız gerekiyor. Ben de yaşıyorum bunu. Diyeceklerim bu kadar. on bin abone olmamız için destek olun. Abone olmayı unutmayın. Geçelim bir de taktik videosunun içinden size detaylarını göstereyim. Şöyle ilk olarak neler yaptığımıza bir bakalım. Wolfsburg'la Almanya Ligi'ni lider tamamladık ilk yarıda. on yedi maç, on altı galibiyet, bir beraberlik, namağlup. Bayern Münih'in sekiz puan önünde lideriz. Üçüncüdekine de on altı puan fark atmışız yarım sezonda. Bayern Münih biliyorsunuz bu egomanyayı yıkmak zor ama altı, ona da sekiz puan fark atmışız yarım sezonda. Gol kralı listesinde bakın zirvede bizim iki tane oyuncumuz var. Ee, burada birazdan göstereceğim hangi oyuncuların çok önemli olduğunu. Martial'in daha yüksek gol oranı olabilirdi ama maçları kazanmak adına oyun içinde yaptığım hamleler var. Onu da birazdan göstereceğim. Bu yüzden düşük kaldı Martial. Rebic'inki normal. En iyilerde vesaire de yine genelde bizim oyuncularımız oluyor arkadaşlar. Dilerseniz sizi çok bekletmeyeyim çünkü taktik içinde e, oyalayacağım çok durum var. O yüzden skorları da göstermiyorum. on iki sıfırlık bir dual kupasında galibiyetim vardı. Zaten kapak resmini onda unutmadıysam koydum. Taktiğimiz arkadaşlar dört iki üç bir. Şurada dört üç üç yazıyor, oraya aldanmayın. dört iki üç bir. Fakat kullandığım rollere geldiğimiz zaman burada bir değişiklik göreceksiniz. İlk defa yardımcı forvet kullandım arkadaşlar.
Peki nedir bu taktiğimiz? Libero kaleci, arka kanat, arka kanat, stoper, stoper, oyun kurucu, çift yönlü, geniş forvet, geniş forvet, yardımcı forvet ve bitirici arkadaşlar. Aslında burada dört tane forvetle oynuyoruz bakın. dört iki üç bir taktik de buradaki üçü de forvet. Geniş forvet ve yardımcı forvet. Bunları koyarken arkadaşlar dışa koymayın. Şöyle dizmeyin arkadaşlar. Kesinlikle böyle üçünü de stoperlerin üzerine çekin. Savunma oyuncularının merkezine çekin. Diziliminiz bu olsun. Bu dizilimi koruyun. Ondan sonra arkadaşlar mesela benim Martial'ım az gol attı. Niye az gol attı? Çünkü maç içindeki değişiklikler de çok önemli. Birçoğu maçı yaptığım hamlelerle kazandım. Bu hamleler nasıl oldu? Genelde şu sakat Despov buranın oyuncusu. Asıl ilk on birim böyle. Marmoush yedeğim. Bakın yedek olmasına rağmen iyi bir bitirici. sekiz gol dört asisti var. Neredeyse ilk on biri çok azdır yani. Şöyle bakın. dört tane ilk on bir maçı var. Gerisi hep yedekten oynamış. beş maç toplamda ilk on bir. sekiz gol dört asist. Marmoush'u genelde böyle Martial'ı kanada çekip kanatta hangisinin ortalaması düşükse oraya çektim. Marmoush'u forvete koydum. Fakat şu oyuncunun da e, performansını etkilemek adına sola Martial'ı atıp sağa Paudo'yu aldım. Despov'u çıkardığım zaman ise tam tersini yaptım. Martial'ı buraya, e, Despov'u sola attım. Bu şekilde değiştirdiğin zaman kesinlikle arkadaşlar gol atmaya başlıyorsunuz. Sonrasında kısır geçen maçlarda özellikle bu değişiklikle kesinlikle skor bulmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Önemli bir etken oluyor. Onun dışında merkezlerin yerini değiştirip burayı tekrar oyun kurucu yapıp burayı çift yönlü yapıyorsunuz. Yani onu kesinlikle unutmayın. Çünkü mesela Berger, e, Sucic oyun kurucu ama değiştirince çift yönlü oldu. Hemen oyun kurucu yapın. Berger'in de oyun kurucu oldu. Çift yönlü yapın. Bunların yerini değiştirmeyi unutmayın. Bu şekilde yapın. Kesinlikle bunların etkisini saha içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu değişikliği her zaman söyledim ben. Her taktikte de bu önemli. Oyuncularınızın yerini devre arası değiştirin. Oyuncularla oynayın. Ve her mevkide hızlı oyuncular tercih edin. Hız bu oyunun bug'ı. Rebic de mesela arkadaşlar bakın hızlı, güçlü, çalışkan, oldukça iyi seviyede bir oyuncu. Bize de katkı verdi. Ee, yardımcı forvet ilk defa kullandım. on dokuz maç, on altı gol, altı asist, yirmi beş gole direkt katkısı var. Oldukça iyi bir performans Ante Rebic'ten. Ee, ben de ilk deneyimim oldu yardımcı forvetten. Güzel de etkileşim aldım. Belki bundan sonra ben de yardımcı forvet kullanmaya başlarım. Bilmiyorum artık, hoşuma gitti açıkçası, onu söyleyebilirim.
Arkadaşlar dizilimimiz, oyuncu değişikliğimiz vesaire bu şekilde. Ee, şöyle talimatlar zaten burayı kendi oyuncu grubunuza göre veriyorsunuz. Normal talimatlara geldiğimiz zaman genişlik daha dar, mantalite, hücum, tempo hızlı, taktiğe yatkınlık, macera perest, çalışkanlık, cesur, şey, çalışkanlık hızlı, yaratıcılık cesur arkadaşlar. <clears throat> Daha dar, hücum, hızlı, macera perest, hızlı, cesur. Geliyoruz hücum kısmına arkadaşlar. Paslaşma karışık, hücum tarzı iki kanat, forvet oyuncuları karışık, geniş, oyunu geniş alana karışık, oyun kurma hızlı, kontra atağımız açık arkadaşlar. Bunları deniyoruz. Ee, karışık, iki kanat, karışık, karışık, hızlı, evet dedikten sonra geçiyorum savunma kısmına işin. Evet, savunmada presimiz tam saha, top kapma tarzımız agresif, savunma çizgimiz yüksek, libero kaleci evet, zaman geçirme normal arkadaşlar ki zaten daha zaman geçirme hiç ellemedik. Savunmamızda tam saha, agresif, yüksek, evet ve normal olacak arkadaşlar. Ya bu taktikle hızlı oyuncularda tercih ettiğiniz sürece çok iyi oluyor. Bakın kalecim seksen altı hızı var. Kaleciyi hızlı tercih ettim. Sol bekime bakıyorsunuz seksen dört hızlı. Sağ bekime bakıyorsunuz Ridley Baku seksen altı hızlı. Stoperlerim mesela burada seksen üçlük stoper vardı. Sattım yerine Ethan Pinov aldım. Pinov hem hızlı hem güçlü. Zaten hem hızlı hem güçlü olunca daha faydalı oluyor oyuncular. Mark Guey mesela onu da yine diğer seksen birlik stoperimi satıp onun yerine almıştım. Gayet güzel performans görüyorsunuz. Hep dokuz on oynuyor. E, görüyorsunuz burada Svanberg, e, Matias Svanberg yine hem güçlü hem hızlı. İstatistikleri de fena değil. on dokuz maç, iki gol, üç asist orta saha. E, ortalaması da gayet güzel görüyorsunuz. Yani kanatlar hızlı, forvet hızlı. Her yerde hızı mutlaka tercih edin. Sizi başarıya götürecektir. Taktiğim bu şekilde Almanya'da Bayern Münih'in ekonomiyasını yıkacak bu kadar da sağlam bir taktik. Umarım bunu doğru uygulayıp burada başarılı olursunuz arkadaşlar. Videonun tamamını izlediyseniz bence başarılı olursunuz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.